Herkese merhaba, Anlatan Anne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf çevre hesaplama konusuyla ilgili tam üç problem çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci problemimiz geldi, hemen okuyoruz. Mert bir kenarı otuz altı metre olan kare şeklindeki parkurda beş tur koşmuştur. Mert kaç metre koşmuştur? Mert'in koştuğu parkur kare şeklindeymiş. Bu tür sorularda şekil çizmeniz size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Karenin dört kenarının uzunluğu birbirine eşittir. Bir kenarı otuz altı metre ise önce karenin çevresini bulalım. otuz altıyı dört ile çarparsam parkurun çevresini bulurum. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. üç kere dört on iki, iki de elde on dört. yüz kırk dört metre parkur. Ama bize diyor ki Mert beş tur koşmuştur. Yani yüz kırk dört metreyi beş defa koşmuş. O zaman bunun beş katı kadar koşmuştur. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere beş yirmi, iki de elde yirmi iki, elde var iki. beş kere bir beş, iki de elde yedi. yedi yüz yirmi metre koşmuştur. Geldik ikinci problemimize, hemen okuyoruz. Bir kenarı yirmi dört santimetre olan karenin çevresi bir dikdörtgenin çevresine eşittir. Dikdörtgenin kısa kenarı on bir santimetre ise uzun kenarı kaç santimetredir? Bir karemiz ve bir dikdörtgenimiz var sorumuzda ve bu iki şeklimizin çevresi birbirine eşit. Karenin bir kenarı yirmi dört santimetreymiş. Karenin her kenarı birbirine eşit olduğuna göre çevresini bulmak için yirmi dördü dört ile çarparım. dört kere dört on altı, elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. doksan altı santimetre karenin çevresi. Aynı zamanda karenin çevresi dikdörtgenin de çevresine eşitti. Dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğunu biliyorum ben, on bir santimetre. O zaman bu kısa kenarı da on birdir. Kısa kenarlarını çıkardığım zaman çevreden geriye iki tane uzun kenar kalır. O zaman çevre doksan altı santimetre ise doksan altı santimetreden kısa kenarları çıkartacağım. Hemen zihinden toplayabilirim. on bir, on bir daha yirmi iki, doksan altıdan Kısa kenarların uzunluğunu çıkartıyorum. altıdan iki çıktı, dört kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. yetmiş dört santimetre iki tane uzun kenarın uzunluğu. Bana bir tanesini sorduğu için yetmiş dört santimetreyi ikiye bölmem gerekir. yedide iki, üç defa, üç kere iki altı çıkardım, bir kaldı. dördü aşağı indirdim. on dörtte iki, yedi defa, yedi kere iki on dört. otuz yedi santimetre dikdörtgenimin uzun kenarı. Geldik üçüncü ve son problemimize. Sorumuzu okuyalım. Ayşe kısa kenarı seksen santimetre, uzun kenarı yüz yirmi santimetre olan dikdörtgen şeklindeki masa örtüsünün kenarını süslemek için beş metrelik kurdele almıştır. Masa örtüsünün çevresine bir sıra kurdele diktikten sonra geriye kaç metre kurdele kalır? Şimdi burada hem santimetre hem metre olarak birimler verilmiş. Önce biz dikdörtgen şeklindeki örtümüzün çevresini bulalım. Çünkü çevresine bir sıra kurdele dikiyormuş Ayşe. Kısa kenarı seksen santimetre, uzun kenarı yüz yirmi santimetreymiş. Bunların karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre dört kenarının uzunluğunu toplayabilirim bulmak için. seksen ve seksen. Topluyorum. sıfır, sekiz, sekiz daha on altı, iki daha on sekiz, iki daha yirmi, elde var iki, bir, iki, dört, dört yüz santimetreymiş bu masa örtüsünün çevresi. Bize metre cinsinden verdiği için kurdeleyi hemen santimetreyi metreye dönüştürürsem yüz santimetre bir metre ise dört yüz santimetre dört metredir. Yani dört metrelik kurdele kullanmış Ayşe çevresi için. beş metrelik kurdele almıştı. O zaman aldığı beş metreden dört metresini kullanırsa geriye bir metre kurdelesi kalır diyoruz. Bugünlük problemlerimiz bu kadardı. Bir sonraki video hangi sınıf seviyesinde hangi konuyla ilgili gelsin yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.